Mehmet Barlas, 18 Nisan 2022 tarihli köşe yazısı. İslam düşmanlığı yayılıyor. Rusya'nın Ukrayna'yı hedef alan bombardımanları devam ediyor. Rusya önceki gün Ukrayna'nın başkenti Kiev'i yeniden hedef aldı. Ayrıca Ukrayna sınırları içinde 800'den fazla hedefin vurulduğu açıklandı. Rusya batırılan Moskova gemisiyle kaybettiği psikolojik üstünlüğü telafi etmeye çalışıyor. Sivilleri hedef almaktan çekinmiyor. Tabii bu arada insanlar ölüyor, canlar yanıyor. Rusya'ya soykırım suçlaması. Rusya'ya Amerika'dan bir de soykırım suçlaması geldi. Ancak bu konu bütün müttefikler tarafından destek görmedi. Tepki de beklenmedik bir ülke olan Fransa'dan geldi. Ermeni soykırım iddiası tanınsın diye yırtınan Fransa, soykırım kavramının bu kadar rahat kullanılmasına karşı çıktı. İlginç değil mi? ABD'nin gündemi göç. Amerika, Ukrayna Savaşı konusunda Rusya'yı sık sık eleştirirken Amerikan toprakları üzerindeki düzensizlik hiç bitmiyor. Dün de Pittsburgh kentinde bir partideki tartışmalar sonucu 2 kişi öldü. Aynı zamanda Amerika tarihinin en büyük göç dalgasını yaşıyor. Avrupa 3-4 milyon Ukraynalı göçmenle baş etmeye çalışırken Amerika'ya da bu yıl rekor sayıda, yani 1 milyondan fazla göçmen gelmiş. Biden'ın saçmalamaları yanında Amerikan siyasetini en çok meşgul eden gündemde bu. Kanada, Kudüs ve İsveç. İslam aleyhtarı olaylarda devam ediyor. Dün Kanada'nın Toronto kentinde namazdan çıkan Müslümanlara ateş açıldı ve 5 kişi yaralandı. Bu arada İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yaptığı baskınlarda devam ediyor. Dün 130 kişi yaralandı. 3 gün önce de İsveç'in Linköping kentinde sıkı yön lideri Rasmus Paludan polis koruması altında Kur'an-ı Kerim yakmıştı. Bu aralar birileri dünya yaşanmaz hale gelsin diye elinden geleni yapıyor. Turgut Özal'ı unutamadık. 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal da vefatının 29. yıl dönümünde törenlerle anıldı. Özal döneminde Türkiye her alanda büyük bir sıçrama gerçekleştirmişti. Özal öldükten sonra Türkiye 90'lı yıllarda en karanlık günlerini yaşadı, zayıfladı ve küçüldü. Özal'ın mirasını yeniden Cumhurbaşkanı Erdoğan ayağa kaldırdı. Dilerim bir daha öyle karanlık günler yaşamayız. Kılıçdaroğlu FETÖ'yü akladı. Cumhurbaşkanı adaylığı yoğun tartışma konusu olan Kılıçdaroğlu da Hrant Dink Vakfı'nı ziyaret ederek gerçek katillerin bulunmadığını söyledi. Kılıçdaroğlu'nun bu açıklaması da FETÖ'yü aklama ve onlara mesaj verme çabası olarak algılandı. Zira bu cinayetin tetikçisi de FETÖ'cü azmettiricileri de hapisteler. Firarilerse yurt dışında Türkiye düşmanlığına devam ediyor. Bu gerçekler ortadayken katillerin bulunmadığını söylemek anlaşılır gibi değil.